Arkadaşlar e, görüyorsunuz sıfır yedi Antalya'dan Mesut abi mecete getirdi bize.
Hı hı.
Şimdi sıfırdan motor yapacağız. Bakın ilk defa bir Leon'da hatchback değil mi bu abi?
Hatchback, hatchback.
<laughs> Hatchback'te araba geldi, motor geldi bize, görüyorsunuz. İlk defa bir hatchback'ten makine çıkaracağız. Abim dağıtmış sağ olsun. Ee, biz de bunu adam edeceğiz. Bakalım yani bayağı bir işi var ama bunun ya.
Çok iş var.
Aynen çok işi var abi. Sıkıntı değil ya. Biraz şase beni dokuz yıldır.
dokuz yıldır yatıyor. Evet.
Şase beni biraz uğraştıracak gibi abi. Kırığı mırığı döküğü pası çok var.
Evet, evet.
Ona bakalım bir kumlatmak mı? Kum nasıl bir çözüm bulacağız ona. Olmadı kafayı keserim, elimde sağlam şase var.
Tamam, tamam.
Onu ona geçeceğiz. Yapacak bir şey yok. Ee, videoların devamını zaten Mesut abimle beraber çekeceğiz.
İnşallah.
Arkadaşlar Mesut abimizin e, parçalarını indirdik. Kendisi de zaten burada. Şimdi bir e, yemek yemeye gideceğiz arkadaşlar. E, artık bu gördüğünüz parçaları adam edeceğiz. Yani cenazeyi kaldıracağız inşallah. E, Allah'ın izniyle yapacağız. E, biraz işimiz zor çünkü e, şasede yani kırığı geçtim parça yok. Bayağı da <laughs> biraz e, yıpranmış. Biz elimizden gelen. Allah'tan motor temiz ama bak motor bloğu hani böyle çamur mamur pis ama motor bloğu temiz arkadaşlar. İşte e, boya işi var. Bir de kaynak işi yoğun geçecekmiş gibi görünüyor. Bakalım artık ne kadarını yapabilirsek. Arkadaşlar e, abimizi yolcu ediyoruz. E, kahvaltımızı yaptık, çayımızı içtik.
Teşekkür ediyorum.
E, ne demek abi, her zaman. Bu saatten sonra artık abimle beraber işimiz bittiği zaman e, motorunu teslim almaya gelecek. Zaten motorla ilgili videoları paylaşacağım. Allah'a emanet ol abi.
Allah'a emanet. Teşekkürler. Hayırlı işler.
Sağ ol abim.
Kolay gelsin.
Eyvallah.